AUZEF öğrencileriyle akademik buluşmalar devam ediyor.
Hoş geldiniz diyorum.
Serinin ikinci toplantısında sosyoloji programı hocaları öğrencilerle bir araya geldi. Moderatörlüğünü AUZEF Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Metin Ünver'in yaptığı toplantıya yaklaşık bin öğrenci Zoom ve YouTube üzerinden canlı olarak katıldı. Toplantıya Sosyoloji Programı Koordinatörü Profesör Doktor Yücel Bulut'la öğretim üyelerinden Profesör Doktor Enes Kabaklı, Profesör Doktor Ensar Çetin, Profesör Doktor Sema Karakelle, Profesör Doktor Mahmut Hakkı Akın, Doçent Doktor Aynur Erdoğan Coşkun, Doçent Doktor Ayşen Şatiroğlu, Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Emin Balcı katıldı. İstanbul Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve AUZEF Dekanı Profesör Doktor Levent Şahin, akademik sohbet toplantısının son kısmında programa bağlanarak tüm hocalar ve öğrencilere katılımları için teşekkür etti.
Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi e, akademik sohbetler başlığı adı altında çok doğru bir perspektif çizdi ve giderek bu daha da güçlenecek. Öğrencilerimiz belki bundan feyz alarak farklı platformlarda yine bir araya gelmeye başlayacaklar. Akademik duruşun içerisinde kalarak bunu yapmaya çalışacaklar ve burada da çok başarılı bir yol alacağımıza inanıyorum. Dolayısıyla hem e, buradaki Zoom'dan yayınladığımız canlı yayına katılanlara hem de YouTube'dan e, katılan arkadaşlarımıza da eleştiri yapanlara, olumlu eleştiri yapanlara, olumsuz eleştiri yapanlara, herkese ama herkese vermiş oldukları bu geri bildirimden dolayı teşekkür ediyorum. Burası İstanbul Üniversitesi.